Japonya'ya gelmemin sebeplerinden birisi Pop Mart'a gidebilmek ve bu bağımlılığı yaşayabilmekti. Çünkü videolarını izlemeyi çok seviyorum, açılımlarını. Öncelikle ben daha önce aldığımdan da başlayacağım. Burada çıkmasını istediğim şey şuradaki tavşanlardan bir tanesi. Bana daha öncesinde şu Bubbles çıkmıştı, diş fırçalayan. Şu an hayatımın en mutlu günlerinden birisi biliyor musun? Sleepy Buttercup. Bundan devam edelim. Yine Cry Baby'lerden. Bu da Love serisi. Kiraz çift çok tatlı bak. Peki diğer Japonlar da beni izliyor. Onlara şey ASMR şovu gibiyim. <laughs> Bakalım hangisi geldi. Güzel. Tatlı. Oha.
Dışı.
Bir dokunsana. Aa, matı da var. 2'de 2. Şu an beğendiğim bir şekilde gidiyoruz.
İnsanlar da senin neler açtığını <laughs> izliyorlar. İzlemesi eğlenceli bu arada.
Bu şey enstrüman çalan lama gibi bir şey. Ne çalıyor bu? Ha, tef direkt yanlarında. Çok tatlı.
Bize gülüyorlar.
Ne?
<laughs> Bize gülüyorlar.
Öyle mi? <laughs> Bu seriyi çok merak ediyorum. Hepsi çok güzel yine.
Onda neler vardı?
Baksana.
Aa, bunu orada görmemiştim ben.
İstemediğim yok. Bu kadar güzel bir seri. Bir tane de alınabilirmiş bundan. O kadar endorfin salgılıyorum şu an.
<laughs> Çıtırçılar yaparken nasıl bakıyor?
Güzel.
Kafasındaki şey çıkıyor mu?
Evet.
Çıkması da güzel bu arada. <laughs> Çok acayip.
Ya, bu arada hepsinin içinde kartlar da var.
Bunların kutuları da atılmaz ya.
Güzel ya. Hala daha 4 kutu olması beni şu an çok mutlu ediyor. Ve çıkan her şeyden çok mutluyum. Bu benim en sevdiğim serilerden bir tanesi. İçinde iki tane çok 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 istediğim var. Bir şu tuşlu olan, bir de yanındaki. Ve şu ikisinden birisi gelirse çok mutlu olacağım.
Oha, bu benim istediğimde. Bakın benim
Sana kuşlu gelirse switch edebiliriz canım istersen.
Evet.
Little Prince. The Tippler. Okey, bu çok iyi değildi bence. Son iki. Bu çok güzel olanlardan yine.
Evet.
Buradakilerin hepsi çok güzel. Var ya, çok mutluyum ya. Ve bu beni doyurdu yani. Hani Pop Mart diye ağlamayı bırakacağım. Bunlara bir şey raf hazırlayacağım evde. Ha, o kadar unique karakterler ki. Şuna bak. Sonuncuya geldik. Bu da hepsi çok güzel olan bir seriydi. Ben Labubu çok sevmiyorum ama bir tane içinde sadece Labubu figürü var. Diğerleri farklı farklı ve hepsi bayağı güzel. Güzel bir şey geldi.